Çuk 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 çuk. Çuk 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 çuk. Çuk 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 çuk. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok yoğun bir kar yağışı olmuş buralarda. Bu kuşlar da yemek vermesen zaten açlıktan ölecekler gariplerim. Ben de bir nevi hep yaptığım şeydir bu benim. Ama bu sefer onları böyle görüntüye almak istedim. <laughs> Bakalım ne zaman gelecekler. Çuk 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 çuk. <laughs> Onlar benim bu sesimi tanıyorlar. Bir ara küçük çocukların ellerinde bir tane kuş gördüm arkadaşlar. Ona bakıp gülümsüyordular. Ben de ona baktığım zaman içime böyle bir şiir doğdu benim. Bazen bir kuş olmak isterdim. Şefkat dolu ellerde yer edinmek isterdim. Bir kuş olmak isterdim. Çehreme yansıyan yüzlerde sevgi dolu tebessümleri görmek isterdim. <laughs> Bakın bir tane geldi arkadaşlar. Bence insan yaptığı bir iyiliği asla küçük görmemelidir. Zira bazen büyük gördüğün şey senin için küçük olabilir. Küçük gördüğün şey de senin için büyük yazılabilir. Yani büyük olabilir. Ondan dolayı cevizin özüne dalmadık. Bak hepsini kabuk zannettik, değil mi? <laughs> Bir kişinin yaptığı iyilikler zaten onu kazalardan, belalardan, görmediği nice kötü anlardan koruyup durur. Ama işte insan bunu nereden bilsin ki? <laughs> Sanırım beni fark ettiler arkadaşlar.
Tamam, ben almaya geldim sadece. <laughs> Maya, gel gel. Gel gel. <laughs> Bu arada siz de kuşları için pencere önüne biraz yem bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Güle güle kalınız.